Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beklenmedik faiz indirimi sonrası yatırımcılar hangi hisse senetlerini radarlarında tutmalı? Hadi hemen dalalım. İlk olarak bankacılık ve gayrimenkul hisseleri dikkat çekiyor. Düşük faiz oranlarının özellikle konut ve kredilere olan talebi artırması bekleniyor. Peki, hangi 5 şirket öne çıkıyor? 1 numara Enka İnşaat, tam 113 milyar TL net nakit pozisyonuyla varlıklarının çoğu yabancı tahvillerde. Bu yüzden faiz indirimlerinden fayda sağlayabilir. Ayrıca güçlü ihracatçı profili sayesinde kur hareketleri de lehine işliyor. İkinci olarak Yapı ve Kredi Bankası. Borçlanma maliyetleri düştükçe bu bankanın kar marjları ve tahvil portföyü parlayacak gibi görünüyor. Bankacılık sektörünün toparlanmasına yatırım yapanlar için en iyi seçimlerden biri. Üçüncü, Emlak Konut GEO. Yüksek envanteri ve emlak fiyatlarındaki beklenen toparlanma ile artan konut talebinden en çok onlar faydalanacak. Dördüncü, Reysaş Gayrimenkul. Özellikle Ümraniye'deki değerli 23 bin metrekarelik arsaları ve yüksek kira gelirleri, değerlemeler yükseldikçe bu şirketi güçlü bir büyüme adayı yapıyor. Ve beşinci, Kalekim Kimyevi Maddeler. Güçlü FAVÖK marjı ve artan ihracatı dikkat çekiyor. Daha fazla inşaat, kimyasallarına olan talebi artırıyor ve Irak'ta hızla genişliyorlar. Suriye'nin yeniden inşasında önemli bir rol oynayabilirler. Akıllı yatırımcılar için bu faiz indirimi döngüsü, zamanlama, sektör çeşitliliği ve güçlü bilançolara sahip makul değerlemeli şirketlere odaklanmakla ilgili. Unutmayın, TraderMan X'i tüm sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Daha fazla özel içerik isterseniz kanalımıza abone olun ve ek avantajlar için üye olun. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.